Yaptığı kurt işareti nereden çıktı? Dedim ya, bin dokuz yüz elli yıllardan itibaren Atatürk Cumhuriyeti'nin izlerini silme faaliyetleri başlamıştı. Cumhuriyet'in temelinde yer alan bu kurt figürü ufak ufak ortadan kaldırılmıştı. Müfredattan filan da silindiği için millet unutmuştu. Millete özellikle unutturulmuştu. Aradan yıllar geçti böyle. bin dokuz yüz doksan bir yıl oldu. Ebulfez Elçi Bey, Azerbaycan'ın elbet bir gün bağımsız olacağına, halk egemenliğine dayalı demokratik bir cumhuriyet olacağına inanıyordu. Rol modeli Atatürk. bin dokuz yüz doksan bir yılıydı. Sovyetler Birliği yıkılmıştı. Ebulfez Elçi Bey Bakü'de Azatlık Meydanı'nda bir milyon kişinin katıldığı bir miting düzenlemişti. Alparslan Türkeş işte o mitingde oradaydı. Azerbaycan Türkleri o mitingde işte bu kurt işaretini yapıyor. Türkeş bundan çok etkilendi. O işareti getirdi, Türkiye'de kullanılmaya başladı. Kendi anlatıyor bunu. Yani kurt işaretinin çıkış noktası, miladı Azerbaycan'dır ya. Hatırasıyla onur duyduğumuz Ebulfeyz Elçi Bey'dir. Azerbaycan Türkleridir. Miladı itibariyle M H P'nin değildir yani. <laughs> M H P'nin sonradan öğrendiği bir şey. Asrın liderimiz Rabia işaretini Mısır'da gördü getirdi. Türkeş de işte böyle yapmıştı. Azerbaycan'da gördü getirdi. bin dokuz yüz doksan birdeki bu Azerbaycan'daki mitingden önce Türkiye'de kurt işareti yapan filan yoktu. Mesela bin dokuz yüz seksen beş, seksen üç veya seksenden önce filan. Kurt işareti yapan yoktu. Vardı diyen fotoğrafını göster. Yoktu. bin dokuz yüz doksan birde Azerbaycan'dan geldi. Bu şimdi <laughs> DEM Partililerin de Biji diye kullandığı zafer işareti var. Aslında İngilizlerin. Efsane başbakan İngiliz'in, Churchill'in işaretidir ya. İkinci Dünya Savaşı'nda Churchill zafer anlamına gelen bu victory kelimesini böyle iki parmağıyla gösterdi. Victory'nin V'si yani şeklinde gösterdi. Şimdi Türkiye'de bu İngilizce işaret P K K'lı işareti zannediliyor. Kürtçe zannedilen İngilizce yani. <laughs> Cehalet böyle bir şeydir. Hatta bakın lütfen. Bağımsızlık isteyen Elçi Bey'in, yani Azerbaycan Türklerinin kurt işareti, M H P'nin işareti zannedilirken C H P seçmenlerinin sloganı olan Mustafa Kemal'in askerleriyiz sloganı nereden çıktı biliyor musunuz? Gene Elçi Bey. Evet. Ebulfeyz Elçi Bey, Azerbaycan'ın elbet bir gün bağımsız olacağına, halk egemenliğine dayalı demokratik bir cumhuriyet olacağına inanıyordu. Rol modeli Mustafa Kemal Atatürk'tü. Ben Atatürk'ün askeriyim diyordu. Ben Atatürk'ün askeriyim diyordu. Sovyetler tarafından tutuklandı. Bir buçuk yıl hapis cezası verdiler. Böyle K G B zindanlarında, taş ocaklarındaki ağır şartlarda falan hayatta kaldı. Çok işkence gördüm dedi. Bakın çok altını çizerek dinleyin.
Çok işkence gördüm, çok çektirdiler. Hiçbirine yanmam da Atatürk rozeti vardı yakamda. Onu aldılar elimden, ona yanarım diyor. Bugün Atatürk'ü sırtından bıçaklayan milliyetçi pozlarındakiler iyi dinlesin. Çok işkence gördüm, çok çektirdiler, hiçbirine yanmam da Atatürk rozeti vardı yakamda, onu aldılar elimden, ona yanarım. Çıkar çıkmaz bağımsızlık mücadelesine kaldığı yerden devam etti. Azerbaycan Halk Cephesi'ni kurdu. Bir yandan özgürlük, bir yandan da Ermenistan'a bırakan Türk topraklarını geri almak için boğuştu. Sovyetler dağılınca Azerbaycan Cumhurbaşkanı oldu. İlk resmi seyahatini de Türkiye'ye yaptı. bin dokuz yüz doksan iki yılında Anıtkabir'e gitti. Şeref defterine ne yazdı biliyor musunuz Anıtkabir'e? Ey büyük Türk'ün büyük komutanı! Seni ziyaret etmekle özüm ve bütün milletim adına şeref duydum diye yazdı. Ve aynen şöyle imzaladı. Senin askerin Ebu'lfeyz Elçi Bey. Mustafa Kemal'in askeri sloganının miladı işte buydu. Anıtkabir'den sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gitti. Kürsüye çıktı. Milletvekillerimize hitaben neler söyledi biliyor musunuz? Biz bu mücadeleye başlarken bana sordular ne yapacaksınız? Onlara dedim ki yolumuz Mustafa Kemal'in yolu. İşte böylesine yurtsever, böylesine demokrasi aşığıydı. Sözde değil, özde Atatürkçüydü Elçi Bey. Mustafa Kemal'in askeri sloganı ona aitti. Ondan çıktı. Sonra da bu slogan rahmetli büyüğümüz hatırasıyla onur duyduğumuz Turgut Özakman sayesinde geniş kitlelere yayıldı. Ama miladı mucidi Elçi Bey. Yani M H P'nin zannedilen kurt işareti <laughs> Azerbaycan'dan Elçi Bey'den çıktı. C H P'nin zannedilen Mustafa Kemal'in askeri sloganı gene Elçi Bey'den çıktı. Kendi benliklerinden bile uzaklaştıkları için bugün birbirlerine küfrediyorlar ama C H P ile M H P'nin ortak paydası aslında kurttur, Atatürk'tür, Elçi Bey. Peki, böylesine Atatürk sevdalısı